İş menkul değerlerin halka arz tarihi 2007 Mayıs ayı olduğu için halka arzından bugüne kadarki temettü hesaplamasını yapacağız. Her yıl belirlenen rakamlar o dönemin 3 asgari ücretine denk gelmektedir. Alınan temettü ödemeleri de sermaye tekrar eklenecek. Bazı yıllarda asgari ücret iki defa belirlendiği için Ocak-Haziran ayları dikkate alınmıştır. Burada paylaşılan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgilendirme amaçlı paylaşılmıştır. 2007 yılında 1210 TL'lik bir alım yapılacak. İş menkul değerlerin 2007 Mayıs fiyatı 3 lira 20 kuruş. Bu fiyattan 378 lot alınabiliyor. İş menkul değerler 2007 yılında temettü dağıtmıyor. 2008 yılında 1445 TL'lik bir alım yapılacak. 2008 Ocak fiyatı 2 lira 78 kuruş. Bu fiyattan 519 lot alınabiliyor. Toplamda da 897 lota ulaşılıyor. İş menkul değerler 2008 Mayıs ayında hisse başına 6 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 897 lot olduğu için 53 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2008 Mayıs fiyatı 1 lira 85 kuruş. Bu fiyattan 28 lot alınabiliyor. Toplamda da 925 lota ulaşılıyor. 2008 yılı temettü verimi %4.8, temettü dağıtım oranı %25. 2009 yılında 1585 TL'lik bir alım yapılacak. İş yatırım menkul değerlerin 2009 Ocak fiyatı 84 kuruş. Bu fiyattan 1886 lot alınabiliyor. Toplamda da 2811 lota ulaşılıyor. İş yatırım menkul değerler 2009 Mayıs ayında hisse başına 9 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 2811 lot olduğu için 252 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2009 Mayıs fiyatı 1 lira 26 kuruş. Bu fiyattan 200 lot alınabiliyor. Toplamda da 3011 lota ulaşılıyor. 2009 temettü verimi %8.21, temettü dağıtım oranı %29. 2010 yılında 1730 TL'lik bir alım yapılacak. İş yatırım menkul değerlerin 2010 Ocak fiyatı 2 lira 90 kuruş. Bu fiyattan 596 lot alınabiliyor. Toplamda da 3607 lota ulaşılıyor. İş yatırım menkul değerler 2010 Mayıs ayında hisse başına 14 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 3607 lot olduğu için 504 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2010 Mayıs fiyatı 3 lira 38 kuruş. Bu fiyattan 149 lot alınabiliyor. Toplamda da 3756 lota ulaşılıyor. 2010 yılı temettü verimi %4.82, temettü dağıtım oranı %29. İş yatırım menkul değerler 2010 Haziran ayında %67.52'lik bir bedelsiz bölünme açıklıyor.
Elimizde 3756 lot olduğu için bedelsiz bölünme sonrası 6292 lota ulaşılıyor. 2011 yılında 1890 TL'lik bir alım yapılacak. İş Yatırım Menkul Değerler'in 2011 Ocak fiyatı 2 lira 62 kuruş. Bu fiyattan 721 lot alınabiliyor. Toplamda da 7013 lota ulaşılıyor. İş Yatırım Menkul Değerler 2011 Mayıs ayında hisse başına 8 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 7013 lot olduğu için 561 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2011 Mayıs fiyatı 2 lira 41 kuruş. Bu fiyattan 232 lot alınabiliyor. Toplamda da 7245 lota ulaşılıyor. 2011 yılı temettü verimi %3.97, temettü dağıtım oranı %31. İş Yatırım Menkul Değerler 2011 Temmuz ayında %30'luk bir bedelsiz bölünme açıklıyor. Elimizde 7245 lot olduğu için bedelsiz bölünme sonrası 9418 lota ulaşılıyor. 2012 yılında 2105 TL'lik bir alım yapılacak. İş Yatırım Menkul Değerler'in 2012 Ocak fiyatı 1 lira 41 kuruş. Bu fiyattan 1492 lot alınabiliyor. Toplamda da 10.910 lota ulaşılıyor. 2012 Mayıs ayında hisse başına 4 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 10.910 lot olduğu için 436 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2012 Mayıs fiyatı 1 lira 71 kuruş. Bu fiyattan 254 lot alınabiliyor. Toplamda da 11.164 lota ulaşılıyor. 2012 yılı temettü verimi %3.9, temettü dağıtma oranı %29. İş Yatırım Menkul Değerler 2012 Haziran ayında %10'luk bir bedelsiz bölünme açıklıyor. Elimizde 11.164 lot olduğu için bedelsiz bölünme sonrası 12.280 lota ulaşılıyor. 2013 yılında 2320 TL'lik bir alım yapılacak. İş Yatırım Menkul Değerler'in 2013 Ocak fiyatı 1 lira 67 kuruş. Bu fiyattan 1389 lot alınabiliyor. Toplamda da 13.669 lota ulaşılıyor. 2013 Mayıs ayında hisse başına 5 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 13.669 lot olduğu için 683 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2013 Mayıs fiyatı 1 lira 66 kuruş. Bu fiyattan 411 lot alınabiliyor. Toplamda da 14.080 lota ulaşılıyor. 2013 yılı temettü verimi %4.9, temettü dağıtma oranı %29. İş Yatırım Menkul Değerler 2013 Haziran ayında %8.57'lik bir bedelsiz bölünme açıklıyor. Elimizde 14.080 lot olduğu için bedelsiz bölünme sonrası 15.286 lota ulaşılıyor. 2014 yılında 2538 TL'lik bir alım yapılacak. İş Yatırım Menkul Değerler'in 2014 Ocak fiyatı 1 lira 24 kuruş. Bu fiyattan 2046 lot alınabiliyor. Toplamda da 17.332 lota ulaşılıyor. 2014 Mart ayında hisse başına 6 kuruşluk bir temettü dağıtıyor.
Elimizde 17.332 lot olduğu için 1039 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2014 Mart fiyatı 1 lira 18 kuruş. Bu fiyattan 880 lot alınabiliyor. Toplamda da 18.212 lota ulaşılıyor. 2014 yılı temettü verimi %6.26, temettü dağıtım oranı %35. İş Yatırım Menkul Değerler 2014 Haziran ayında %6.92'lik bir bedelsiz bölünme açıklıyor. Elimizde 18.212 lot olduğu için bedelsiz bölünme sonrası 19.472 lota ulaşılıyor. 2015 yılında 2850 TL'lik bir alım yapılacak. İş Yatırım Menkul Değerler'in 2015 Ocak fiyatı 1 lira 15 kuruş. Bu fiyattan 2478 lot alınabiliyor. Toplamda da 21.950 lota ulaşılıyor. Elimizde 21.950 lot olduğu için 2634 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2015 Mart fiyatı 1 lira 17 kuruş. Bu fiyattan 2251 lot alınabiliyor. Toplamda da 24.201 lota ulaşılıyor. 2015 yılı temettü verimi %10.64, temettü dağıtım oranı %75. İş Yatırım Menkul Değerler 2015 Haziran ayında %6.93'lük bir bedelsiz bölünme açıklıyor. Elimizde 24.201 lot olduğu için bedelsiz bölünme sonrası 25.878 lota ulaşılıyor. 2016 yılında 2905 TL'lik bir alım yapılacak. İş Yatırım Menkul Değerler'in 2016 Ocak fiyatı 1 lira 11 kuruş. Bu fiyattan 2617 lot alınabiliyor. Toplamda da 28.495 lota ulaşılıyor. 2018 Mart ayında hisse başına 8 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 28.495 lot olduğu için 2279 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2016 Mart fiyatı 98 kuruş. Bu fiyattan 2325 lot alınabiliyor. Toplamda da 30.820 lota ulaşılıyor. 2016 yılı temettü verimi %9.57, temettü dağıtım oranı %89. 2017 yılında 4220 TL'lik bir alım yapılacak. İş Yatırım Menkul Değerler'in 2017 Ocak fiyatı 1 lira 28 kuruş. Bu fiyattan 3296 lot alınabiliyor. Toplamda da 34.116 lota ulaşılıyor. 2017 Mart ayında hisse başına 10 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 34.116 lot olduğu için 3411 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2017 Mart fiyatı 1 lira 23 kuruş. Bu fiyattan 2773 lot alınabiliyor. Toplamda da 36.889 lota ulaşılıyor. 2017 yılı temettü verimi %9.46, temettü dağıtım oranı %84. 2018 yılında 4810 TL'lik bir alım yapılacak. İş Yatırım Menkul Değerler'in 2018 Ocak fiyatı 2 lira 43 kuruş. Bu fiyattan 1979 lot alınabiliyor. 38.868 lota ulaşılıyor. 2018 Mart ayında hisse başına 26 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 38.868 lot olduğu için 10.105 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor.
2018 Mart fiyatı 2 lira 6 kuruş. Bu fiyattan 4905 lot alınabiliyor. Toplamda da 43.773 lota ulaşılıyor. 2018 yılı temettü verimi %12.91, temettü dağıtım oranı %70. 2019 yılında 6070 TL'lik bir alım yapılacak. İş Yatırım Menkul Değerler'in 2019 Ocak fiyatı 2 lira 8 kuruş. Bu fiyattan 2918 lot alınabiliyor. Toplamda da 46.691 lota ulaşılıyor. 2019 Mart ayında hisse başına 21 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 46.691 lot olduğu için 9805 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2019 Nisan fiyatı 2 lira 23 kuruş. Bu fiyattan 4396 lot alınabiliyor. Toplamda da 51.087 lota ulaşılıyor. 2019 yılı temettü verimi %10.35, temettü dağıtım oranı %41. 2020 yılında 6980 TL'lik bir alım yapılacak. İş Yatırım Menkul Değerler'in 2020 Ocak fiyatı 4 lira 59 kuruş. Bu fiyattan 1520 lot alınabiliyor. Toplamda da 52.607 lota ulaşılıyor. 2020 Mart ayında hisse başına 33 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 52.607 lot olduğu için 17.360 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2020 Mart fiyatı 3 lira 56 kuruş. Bu fiyattan 4876 lot alınabiliyor. Toplamda da 57.483 lota ulaşılıyor. 2020 yılı temettü verimi %10.52, temettü dağıtım oranı %37. 2021 yılında 8480 TL'lik bir alım yapılacak. İş Yatırım Menkul Değerler'in 2021 Ocak fiyatı 17 lira 77 kuruş. Bu fiyattan 477 lot alınabiliyor. Toplamda da 57.960 lota ulaşılıyor. 2021 Mart ayında hisse başına 85 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 57.960 lot olduğu için 49.260 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2021 Nisan fiyatı 16 lira 23 kuruş. Bu fiyattan 3035 lot alınabiliyor. Toplamda da 6995 lota ulaşılıyor. 2021 yılı temettü verimi %6.2, temettü dağıtım oranı %38. 2022 yılında 12.770 TL'lik bir alım yapılacak. İş Yatırım Menkul Değerler'in 2022 Ocak fiyatı 23 lira 50 kuruş. Bu fiyattan 543 lot alınabiliyor. Toplamda da 61.538 lota ulaşılıyor. 2022 Mayıs ayında hisse başına 1 lira 1 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 61.538 lot olduğu için 62.153 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2022 Mayıs fiyatı 19 lira 1 kuruş. Bu fiyattan 3269 lot alınabiliyor. Toplamda da 64.807 lota ulaşılıyor. 2022 yılı temettü verimi %5.50, temettü dağıtım oranı %34.
2023 yılında 25.530 TL'lik bir alım yapılacak. İş Yatırım Menkul Değerler'in 2023 Ocak fiyatı 62 lira 70 kuruş. Bu fiyattan 407 lot alınabiliyor. Toplamda da 65.214 lota ulaşılıyor. 2023 Mayıs ayında hisse başına 1 lira 91 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 65.214 lot olduğu için 124.558 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2023 Mayıs fiyatı 47 lira 26 kuruş. Bu fiyattan 2635 lot alınabiliyor. Toplamda da 67.849 lota ulaşılıyor. İş Yatırım Menkul Değerler 2023 Temmuz ayında %322.54'lük bir bedelsiz bölünme açıklıyor. 2023 yılı temettü verimi %4.45, temettü dağıtma oranı %17. Burada da sermaye ile alınan lotlara, temettü ile alınan lotlara, toplam alınan temettü ödemesi ve toplam ulaşılan lota bakacağız. Sermaye ile 25.262 lot alınabilmiş. Temettü ile alınan lot 32.619. Toplam alınan temettü ödemesi 285.099 TL. Toplam ulaşılan lot 286.689. 2007 yılından 2023 yılına kadar toplam 89.438 TL'lik alım yapıldı. 17 yıl boyunca hisse senedi yerine altın alınsaydı toplam 491.26 gramlık altın alınabiliyormuş. 491.26 gramlık altının fiyat karşılığı 1.173.128 TL. Dolara baktığımız zaman da 17 yıl boyunca dolar alınsaydı toplam 19.472 dolar alınabiliyormuş. 19.472 doların fiyat karşılığı 630.113 TL. İş Yatırım Menkul Değerlere baktığımız zaman da halka arzından itibaren 17 yılda 16 kere temettü dağıttı. Dağıtılan temettüler sermayeye tekrar eklenerek alımlar yapıldı. 7 kere bedelsiz bölünme ile 286.689 lota ulaşıldı. 286.689 lotun fiyat karşılığı 10.808.175 TL. Ortalama hisse maliyetinde sermaye ve temettü alınan lotlar ve bedelsiz bölünmeler dikkate alındığında 1 lira 31 kuruştur. Ben video hazırlarken hisse fiyatı 37 lira 70 kuruş. Ortalama hisse maliyetinden bir lotun kar oranını hesapladığımızda %2777 olarak çıkmaktadır. Bu 17 yıldaki alımlar toplam 51 asgari ücrete denk gelmektedir. 2024 yılında asgari ücret 17.002 TL. 17 yıl boyunca hisse senedi yerine altın alınsaydı 2024 yılı asgari ücretine göre fiyat karşılığı 68 asgari ücrete denk gelmektedir. Dolara baktığımız zaman da 2024 yılı asgari ücretine göre fiyat karşılığı 37 asgari ücrete denk gelmektedir. İş Yatırım Menkul Değerlere baktığımız zaman da 2024 yılı asgari ücretine göre fiyat karşılığı 635 asgari ücrete denk gelmektedir. Sizce İş Yatırım Menkul Değerlerin temettü verimi nasıl?
Burada paylaşılan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Bir sonraki videoda hangi şirketin temettü verimini görmek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.